Gireyim mi içine?
Gir. Little Bohemia'ya ışınlan.
Ben geliyorum bir dakika.
Nereye?
Little Bohemia.
Oğlum öyle bir şey yok bende.
E'ye bastığın zaman görünür.
He tamam tamam. Little Bohemia. <laughs> Tamam.
Bohemia. Daha buradan dışarı çıkacağım. Evinin rengi yeşildir. Unutma.
Tamam kardeşim. Little Bohemia'deyim şu an.
Tamam.
Buradan dışarı çıkayım mı Little Bohemia'dan?
Tabii. Bir zahmet.
Ben bir böyle beş on dakika sonra geliyorum.
Tamam kardeş, bir saat sonra görüşürüz. <laughs> Kebap ne zaman beş dakika sonra geliyorsan geliyorum dese bir saat sonra geliyor abi.
<laughs> Hayır. Hayır ben. Ne zaman oldu öyle şey?
<coughs>
Ya şimdi kardeşimin yanına gitmem lazım o yüzden.
Hacı Kronos.
Evet.
Ne yapıyoruz hadi.
Evini bul.
Evimi mi bulayım? <laughs> Tamam bir dakika.
Bir dakika. Tekrar gelsene mi Homestead'e? Ee, niye complete diyemiyoruz bunu? Sana ev verecek bu da. Bir dakika. I'ya bassana bir.
Basayım.
Param da düşük değil. O Prometheum'da çupasları atabilirsin. Onlar bir işine yaramaz.
Şunları mı?
Evet.
Nasıl atıyorum?
Ha, bir dakika. Yok yok yok. Onları demiyorum. Onları tekrar yerine tak. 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 Bak. Mavi bir tane sende e, şey var. Mavi.
He.
Yok yok o değil.
Evet, hangisi?
Ee, şeyde yukarıda. Kutunun hemen sol tarafında. Gri, gri kutunun hemen sol tarafında.
Şu mu? Şu.
Yok yok. İtem değil ya.
Bir dakika Talha bekle.
Bak.
Şu değil mi abi? Şu mu?
Hayır. Hayır hayır. Bak. Ee, çubuk kırılmış e, kilit var yanında. Yani üstünde kilit var. Onun sağ tarafında.
Çubuk kırılmış, <laughs> üstünde kibrit var.
Yeşilin sağ tarafında mavi var.
Abi item stats şurada mı?
Hayır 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 hayır. Ee, mesela sarı bir kutu var değil mi?
Şurada.
Prometheum Lodge Box.
Şu mu?
Hayır. İn, inventorunda kola var. Soda.
Evet.
Ha. Soda kolanın bir ikinci yanında. Yani sağ, sağda.
Evet şu.
Sağda.
Evet.
Bir daha iki, iki kere git.
Evet.
Ha işte ona sağ tıkla enter yap.
Yaptım.
Tamam bu kadar. Şimdi E S C'ye bas.
Bastım. J- J'ye bastım.
Evet. J'ye bas.
Complete diyorum.
Komple. İşte budur ya. Sana ev ver.
Kardeş sen adamsın Flash, harbiden adamsın.
Tamam. Şimdi tekrar I'ya bas.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın böyle mal mal boşuna vakit harcamayın. Flash gibi birisine danışın ve problemi çözün. <laughs>
Ha, e, şimdi onu boş ver de tekrar I'ya bas.
Tamam, başka neler yok neler var. Bakın bunlar çok önemli şeyler.
Bak mesela yok yok.
Sakın bunları kaçırmayın.
Sana bir tane kağıt verdi. Üstte.
Bana kağıt mı verdi? He, evet hacı.
Ha, onu tıkla.
De, diplomamı verdiler bana.
Sağ ona sağ tıkla.
Tıkladım kardeşim.
Tamam. Şimdi buradan ucuz bir tane ev bakacaksın.
Hacı bana Starley'in yanında bir tane ev bulsana Starley. Daha demin gi- evine girmiştim ya.
O zaman bak sol tarafta City yazıyor değil mi? Metropolis yazıyor.
Nerede? Şurada. He, evet.
Yukarıda. Aha. Onun sağ tarafında ok var. Sağ, aha. Tamam neyse. Bak.
A- abi e, daha demin hani bir- ben kızın evine girmiştim ya Starley.
Evet.
Onun oralarda bana bir tane ev bulsana.
Bulurum. Tamam sen gatıma gel.
Geldim.
Tamam. Bak sağ tarafta, en sağ tarafta bir tane ev var.
Şu mu?
Yok. Bir daha yukarı.
Şu mu? Şu.
Heh.
Orası yakın mı o kızın evine?
Yakın. Alabiliyorsun onu.
Tamam hacı alalım.
Tamam.
Al tamam mı?
En yes yap.
Okey.
Bir daha yes yap.
Tamam hacı, buraya geldik şimdi.
Tamam. Tamam. Eve geldin şimdi. Bekle.
Oh be kardeşim ya var ya rahatlattın bizi ya.
Geldim. Geldim.
Tamam. Bir iki adım at. Ondan sonra devam edecek zaten.
Vay be be. Arkadaşlar herkese evime bekliyorum. Akşam parti var.
Heh.
Neredesiniz?
Evinde eşya yok ki nasıl parti vereceğim?
Hacı biz veririz ya, rahat ol.
Biliyorsun.
Neredesiniz?
Yerde
Talha bir dakika oğlum, ev yapıyoruz ya. İnşaattayız hacı.
Ben konuşmuyorum ki.
Ben konuşuyorum.
He, kebap mı geldi? <laughs> Urfa Adana gelmiş.
Adamın da bayağı şekil bir şey. Ne?
Teşekkür ederim kardeşim.
J'ye bas tekrar.
Star L'ye L'ye mi?
J, J.
J'ye.
Yani J'si, tamam.
Bastım. Oo, bu da mı complete?
Evet, complete de.
Abi süpersin ya.
Hemen.
Çok sağ ol be.
Şimdi e, envanteri aç.
Ee, J'ye mi basıyorum?
Evet.
Evet.
Tamam.
Oo, yeni şeyler geldi. I love lamp.
Bir dakika, hayır hayır hayır. Envanteri aç dedim. Envanteri.
O ne oluyor acı?
I'ya basacaksın yani.
Evet.
Bu envanterdir. Bak mesela sana item verdi.
Tamam.
Bir tane kutu verdi. Bir tane lamba verdi. Bir tane de masa verdi.
Tamam, inventory'mi açtım. Şimdi ne yapıyorum?
Masanın altındaki e, eldiveni de tak. Heh. Tak onu.
Tamam. Taktım acı.
Tamam. Bak şu mor kağıtlar, mor kağıtlar var.
Masayı da takayım mı?
Onları da kullan. Ee, sağ yap, enter yap. Sağ yap, enter yap. Onlar senin için önemli.
Ne diyor? Are you sure that you want to research plans durable exhibit? Tabii ki.
Tamam.
Aynı, aynı şekilde. Şurada bir e, şey var. Kutu var.
Tamam, onu at. Onlar bir işine yaramaz senin.
Tamam. Bunu nasıl atacağım?
Onu çöp, bak aşağıda kırmızı çöp var. Oraya şey yapabilirsin.
Bu önemli önemli bir şey değil değil mi?
Heh.
Eminsin.
Sana göre önemli bir şey değil. Çünkü açamazsın.
Tamam, dursun şimdi. Mavi var bir tane. Fa Fortified Exhibit.
Yok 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 yok. Yeşil bak. Bir tane kutu var, bir tane masa var, bir tane de lamba var. Bunların hepsi ha, sağ tık yap, enter yap.
Şu değil mi? Şşş.
Evet, lamba. Ve sol tarafta.
Masa mı?
Evet. O da sağ tık yap, enter yap.
Abi şu ne?
Tamam. Tamam, onu boş ver. Şimdi E S C'ye bas. Tekrar şeye gel. Sağ taraftaki yere gel.
Gel geldim acı.
Hayır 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 hayır. Hayır. Aa, oraya, oraya değil, oraya değil, oraya değil. Oraya değil, oradan çık.
Şu mu?
Evinin e, girişindeki sağ taraftaki yer yok mu?
Ha şu.
Heh. Gel oraya. Tamam.
Evet.
E S C'ye bas. Tekrar J complete de. E S C J complete complete. Tamam dedim. Şimdi tekrar J'ye bas. Sana ha.
Of zormuş be. Bir daha mı complete?
Evet, armory verdi. Bu daha önemli.
Oh be, dünya varmış.
Tamam. Şimdi tekrar I'ya basacaksın. Bu bayağı bir zor olacak senin için.
Tamam.
O e, armory verdi ya mor ha. Ona tıkla.
Aha.
Sağ tıkla, enter yap.
Tıkladım. Evet.
Yap, tamam mı? Şimdi e, tekrar aynı yere gel. Bu sefer E S C'ye bas. Tamam. Tekrar geri gel. E S C'ye bas. E S C.
Şey hayır hayır e, pardon. Es, e, şu ekran yok muydu? Kapının girişinde.
He tamam.
Oraya geleceğim.
Evet arkadaşlar bakın. Bakın sizin için. Evet.
Enter de, e, deco, dekorasyon mode.
Tamam, Enter Decoration Mode.
Tamam. Seres. Ondan sonra itemlerini yerleştireceksin. Geri gel. Gel gel gel.
Hacı ne diyorum buradan?
E S C bas.
E S C mi?
E S C'ye basma. Geri gel. Bak mavi yerler görüyor musun?
Hacı mavi yerleri görürüm de E S C'ye basarsam çıkacak.
Tamam. Şimdi yok hayır basma.
Basayım mı?
Oraya tıkla. Mavinin yok yok aşağı. Heh. Tamam tıkla oraya.
Tıkladım.
Armory'yi koy. Diğer tarafa koysaydın daha güzel olurdu. Neyse.
Dur başka yere koyayım o zaman.
Tamam başka yere koy sen bilirsin.
Koyamıyorum bir dakika. Şöyle bir gidelim.
Güzel bir yer seç kendine. Tamam oraya da koyabilirsin.
Buraya koyulmuyor.
Oraya koyamazsın. Oraya koyamazsın.
Buraya da koyulmuyor.
Oraya saat koyabilirsin.
Aa şuraya koyuluyor lan.
Yok yok oraya koyamazsın.
Aa koyuluyor.
Yer dar.
Ha tamam. Şuraya koyayım hacı. Aa şurası geniş kanka.
Hayır.
Şura... Ş-
Bak e, ben, sen benim dediğimi yap. Arkada olur.
Şurası nasıl? Şurası.
Olur fark etmez. Tamam koy oraya.
Ya bu da çok kötü ya. Ben şuraya koyacağım hacı. Bu da olmuyor amına koyayım ya.
Oraya saati koyabilirsin.
Aa şurası.
Hacı dar yerler seçme.
Tamam.
İlerle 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 ilerle.
Şuraya koyacağım ya.
Geniş bir Tamam olur. Oraya koy. Tamam.
Şeyi de buraya koymuştu.
Bak. Mouse'un
Bu şekilde bu şekilde koymak istemiyorum.
tamam anladım. Mouse'un sağını tıkla. E, sağ sol yap.
Bir şey değil, çok değişik bir işaret.
Na- nasıl abi?
Olmadı. Şimdi tekrar tıkla Armory'yi.
Tıkladım.
Tamam. Mouse'un sağını tıkla. Solunu değil. Sağını tıkla çevir. Heh. Çevir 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 çevir. Sen bu oyunu laptopta mı oynuyorsun?
He oldu tamam. Evet.
Tamam. Bırak şimdi.
Yamuk oldu birazcık <laughs> bir dakika.
Olsun bir şey olmaz. Şimdi E S C'ye bas.
Dur kardeşim tam düz yapayım.
Tamam. Olsun. Tamam.
Amına koyayım ya. Aha
Burada da hapishane gibi bir şey varmış ya.
Tamam.
tamamdır. Evet şimdi.
Tamam. Ee, şimdi ne yapacaksın biliyor musun? E S C'ye bas.
Bastım.
Tamam. Git şimdi Armory'nin yanına.
Armory dedim. Ekran demedim.
Ha.
Tamam. E'ye bas.
Aa, bu mu?
Armory.
Şu, şu.
Hayır hayır. Armory'nin yanına git, E'ye bas.
Evet. Ne diyorum?
Bastın mı?
Imprint mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, Armory'nin yanına gidip imprint yapıyorsunuz. Okey diyoruz.
Tamam. Okey. Şimdi e, tekrar imprint menü diyeceksin.
<coughs> Evet. Tekrar mı imprint seçiyorum?
Tıkla. Evet, evet, evet.
Evet.
Imprint al de.
Imprint all diyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Okey diyoruz.
Tek. Tamam. Şimdi close de.
Close diyoruz.
Hayır, activate mod, mod de diyeceksin.
Activate menü dedik arkadaşlar.
Tamam. Activate menü. Te, activate al.
Activate all diyoruz yine.
Tamam. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu benim benim kel halim.
Şimdi eşyaların kaydedildi. E, normaldir. Armory'e saç eklemiyorlar. Şimdi jeneratörüne gel.
Evet. Şu mu?
Evet. Bu senin jeneratörün. Tıkla. Tamam, çık.
Çıkıyorum. Tıkla çık, tıkla ve çık.
Şimdi J'ye bas. Complete de.
<coughs> J'ye basıyorum.
O gelebiliyor.
Ee, complete diyoruz.
Tamam.
Aa.
Şimdi bak fit aldın. Bak ne diyor?
Evet.
Fit activate.
Oha.
Complete elli mission diyor. elli tane misyonu tamamlandı, tamamlandı diyor.
Tamam. Şimdi e, evinden dışarı çık.
Oh be. Vay be.
Şimdi sen Gatıma,
Akşam parti var beyler. Gelin ha. Alkol beleş.
Gatıma, Gotham'a gelmek zorundasın. Ama şey Metropolis'e.
Tamam, şimdi Gotham'a gitmek zorundayım değil mi?
Hayır, Metropolis'e gelmek zorundasın. Çünkü
Burada bir ok, ok işareti var. Ona, ona gidiyorum değil mi?
evet.
Tamam kardeşim.
İşaretini.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır hayır. M'ye bas.
Basayım kardeşim.
Şimdi e, menü ha haritanın üstüne gel, sağ tıkla.
Onlar insan.
Tıkladım.
Tamam, kayboldu değil mi ok?
Aha.
Tamam. Şimdi e, bak aşağıda şey var. Sen senin karakterin olduğu yeri görüyor musun?
Evet.
Heh. Karakterin aşağısında şey var. Ha, Instant yazıyor. Police Station.
Evet.
Oraya tıkla. Oraya gireceksin.
Evet arkadaşlar, evimizi kurduk.
Kanka şimdi evimizi tamamladık mı yoksa yapmamız gereken birkaç bir şey daha kaldı mı?
Şu anda hiçbir şey yapman gerekmiyor.
Şu an tamamladık değil mi ev, ev işini?
Ev işini şu anda askıya aldın. Neden? Çünkü e, item alıp oraya e, yani evini yerleştireceksin. Yani deko dizayn yapacaksın kendin.
Evet, şu an onu yapıyoruz o zaman değil mi?
Yaptın yani ufak da olsa yaptın ama gerekli eşyaların yok.
Tamam. Ana işlemi hallettik değil mi?
Aynen ana işlemi hallettim.
Peki şu an ne yapmaya gidiyoruz oraya?
Şimdi e, direkt Chinatown'a git.
Ee, şu an ne için gidiyoruz? Peki evin ev, evle alakalı bir işlemimiz bitti yani değil mi?
Yok yok bitti. Bitti. Şimdi Chinatown'a gideceğiz. Görev yapmaya.
Tamam.
Zaten ben de yardımcı olacağım.
Tamam kardeşim.
Sonra.
Arkadaşlar burada durduruyorum o zaman. Ee, lütfen bizden ayrılmadan önce videonun altındaki abone ol ve like butonlarına tıklamayı unutmayın. Ee, sorularınız için yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.